Merhaba arkadaşlar. Ee, aracımız Dacia Logan. Malum led ampul takıyoruz. Ee, araçlarımızda e, ampulü taktığımız zaman e, farlarımızda şöyle bir problem oluyordu. E, farlarımızı açtığımız zaman açıyorum. Kısa ve uzun aynı anda e, yanıyor şeklinde ikaz veriyordu. Ve selektör yaptığımızda da e, yine bu şekilde bir sorun ortaya çıkıyordu. Bunun çözümüyle alakalı e, kısa ve net bir video çekip atayım dedim. E, yapmanız gereken şu arkadaşlar. E, hemen şöyle far soketini göstereceğim size. Bir saniye. Evet, aracımızın far soketi bu. Şöyle arkadan gösteriyorum. Ee, ön kısmı şu şekilde biliyorsunuz zaten. üç fişli bir soket. Şöyle ee, göstereyim. Arkadaşlar burada yapmamız gereken çok basit bir işlem var. Elektrikçilerden, eski farlardan şöyle bir dipsiz ampul e, ve duyu. Eğer duyu bulamazsanız ampule e, iki tane kablo lehim de yapsanız olabiliyor. Problem yok. Bu iki kabloyu sadece e, şu iki uca geçirmeniz bile, takmanız bile yeterli olacak. Şöyle ben hemen kısa vadede geçirip hemen göstereceğim size düzeldiğini. Şu an sağ tarafa led ampulü taktım. Evet, şu anda yine aynı e, sıkıntıyı, ışığı yakması gerekiyor. Tekrardan hemen kontrolünü sağlıyoruz. Arkadaşlar şu an arabanın içine geçtim. Farımı yaktım. Herhangi bir problem yok. Uzun yaptığım zaman da uzuna geçiyor. Yani bunu bu şekilde kısa bir olayla direkt çözebiliyoruz. Bilginiz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.